Ülkemizde görünüşte İslam'ın yaşanmasının serbest olması acaba iyi mi? Herkes farklı düşünebilir. Şahsi fikrim, mevcut serbestlik, rehavet ve bozulmaya sebep oluyor. Bunun tam tersi olsaydı samimi dindarlıkta artış olacaktı. Şu an dindarlık adeta moda olmuş durumda. Görünüşte ortada bir dini hayat var ama sadece görünüşte. Bunu anlamanın çok yolu var. En basitinden din karşıtı kesim dışarıdan bakarak dindarlık artıyor diyor. Ama biz sosyal hayatta bunun yansımasını göremiyoruz. Sadece kadına, çocuğa, hayvana değil, erkeğe de şiddet artıyor. Büyüğe saygı, küçüğe sevgi evvel zaman masallarında geçen bir cümle oldu. Rüşvet, faiz, gasp, rant, torpil, daha buna benzer ne kötülük varsa artıyor. Değil alkol, sigara, uyuşturucu kullanımı artıyor. Hapishanelerde boş yer yok.